Arkadaşlar, bugün sizler için şeye devam ediyorum. Poppy Playtime'a. Şimdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Bunu hiç çık geri yapmaz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, biz kaçacağız, bir tane yedik. Arkadaşlar, ben müsaadenizle şunu yapayım. Huggy Wuggy'den kaçacağız, nane yedik. Çok korkutuyor beni Huggy Wuggy. Beni öldürür diye korkuyorum. Öldürür. Burada ben ne yapıyorum? Mavi mi aslan mavi? Mavi işe yarıyor. Tamam. Şunu sonra alacağız bir. Ol yapak. Şimdi ben bence şunu al. Dur. Aşağı atlıyoruz. Arkadaşlar, hakkımı helal edin, ben ölmek için ben çok korkuyorum. Huggy Wuggy'den. Zıplaya zıplaya şöyle şöyle kaçacağız. Başka çare yok yani. Hadi üstüne. Poppy Play Time. Poppy Play Time. Anladınız mı? Şimdi şöyle. Bu arada bugünkü ikinci, birinci yani Poppy Playtime videomu birleştireceğim. Onu diyeyim. Bir günde 3 video var. Ama bunu ikinci iki sayabilirsiniz çünkü bunları birleştireceğim ya. Neyse, boş verin, oyuncak geliyor. Şunu alarak.
Arkadaşlar hakkımı helal edin. Ben almadım mı? Ana alamamışım. Get the dolt. Okey okey zıpla. Biz nane yedik. Gidiyorum. Bir dakika ne? Tamam şimdi geliyor. Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz. Arada bir zıplayak. Huggy Wuggy geliyor. Kaçıyoruz. Allah'ım ölüyordum az kalsın oyunda. Orası çıkmaz yol, buradan gideceğiz. Arkadaşlar sorun yok. Özür dilerim, ben bu sahneyi geri alıp geliyorum. Arkadaşlar sizin için yine aynı sahneye geldik. Devam edelim. Kaç kaç kaç. Koş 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 koş. Yine aynısını yapacağız. Bıktım ya bu olaydan. Ama bu bölüm eğlenceli oluyor ya birazcık. Ben birazcık eğleniyorum. Çok fazla değil. Çoğunlukla sıkıcı. Yoruluyorum ya. Huggy Wuggy'yi görmezden gel, zaten ondan kaçıyoruz. Ne ya, ne yapabilir ki? Ulan yanlış yere gittik. <laughs> Ödüm koptu. Şimdi ağzımızı burada açmıyor. Sağa gitme, sağa gitme. Eğil eğil.
Kaç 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 kaç. Hadi bay bay. Arkadaşlar, sizin için oyunu bitirdim. Bu videoya 5000 like gelirse sevinirim. Ondan 2000'i siliyorum, 5000'i istiyorum. 7000 istediğim falan yok. Şu an oğlum çok korkunç. Lan aşağı atlasam ben de ölürüm. Huggy Wuggy gibi. Neyse, gidiyoruz. Acaba ne olacak? Umarım arkadaşlar oyun biter. Chapter 2 acaba bu oyuna ne zaman gelecek? Yorumlara Huggy Wuggy mi yoksa Huggy Wuggy mi, Kissy Missy mi, Mommy Long Legs mi ya da Deney 1006'yı yazmayı unutmayın. Yani 1006 yerine Pro tezi de yazabilirsiniz. Çünkü o bir prototip. Protez. Aman ne di unuttum. Neyse, boş verin. Biz burada. Hani insan perde mi yapar? Arkadaşlar bekleyin. Dur lan, ne yapıyorum ben? Arkadaşlar, evet, oyunumuz bitti. Kazandık. Bugünlük bu kadar benden. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.